Hepinize merhaba S T R R O S İ E ailesi. Öncelikle hepinizin yılbaşını kutluyorum. Umarım bu sene gerçekten iki bin yirmiden çok çok daha güzel ve keyifli geçer. Sizlere bol bol sağlık ve huzur diliyorum. Öncelikle videoyu tam yılbaşında yayınlayacaktım ama yaptığım araştırmalar çok fazla uzun sürdü. Çok fazla haber olduğu için ama şu anda videoyu sizlerle buluşturuyorum ve çok emek verdiğim için de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Bugün yeni bir seriye başlayacağız. Bir video üç haber serisi. Bu serimizde sizlere bir video içinde sadece K-pop ile ilgili üç tane güncel haber vereceğim. Umarım serimizden hoşlanırsınız. Serimizi beğendiyseniz de yorumlarınızda serinin devamı için düşüncelerinizi yazabilirsiniz. İlk haberimiz ile başlayalım.
İlk haberimizde Rose ve Lisa'nın solosu hakkında konuşacağız. Öncelikle açıklamaya göre Rose'in solosu Ocak ayında klip başlangıcı olacağı söyleniyor. Gerçekten bu çok mutlu edici bir haber. Çünkü Rose'in solosunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyordum. Özellikle Blackpink fanlarının iki bin yirmi bir yılında eğleneceğinden şüphem yok, çünkü Lisa'nın solosu da Rose'in solosundan sonra gelecek diye bir olay oldu. Gerçekten iki bin yirmi bir her ne kadar yine virüslü olsa bile bence K-pop severler açısından güzel geçecek. Jisoo'yu merak edenler ise Jisoo'nun bildiğim üzere bir dizi çekimleri var. Dizi çekimleri bittikten sonra da Jisoo'nun solosu olacağı açıklandı. Sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi ise ikinci haberimize geçelim arkadaşlar. Bu haberde ben gerçekten çok üzüldüm. Her ne kadar YouTube'daki bu video iki yıl önce yayınlansa da gerçekten çok fazla her yerde yayılmaya başladı ve bazı inanan kişiler olmuş. Eğer merak edenleriniz olursa YouTube üzerinden bakabilirsiniz. Bir tane B T S antisi YouTube üzerinden Jungkook'un Lisa'ya taciz ettiği açısından bir video paylaşmış ve bazı buna inanan kişiler olmuş. Tabii ki de bu doğru değil. Böyle bir şeye inanmayın lütfen, rica ediyorum. Gerçekten video görünce ağlayasım geldi. Bu kadar şerefsiz olunulmaması gerektiği taraftarıyım. Kusura bakmayın ama gerçekten ağır konuşacağım. Videonun kaldırılması açısından da gerekli her şeyi yapacağım. Lütfen siz de bunun arkasında olun ve yapın. YouTube'da bunun mutlaka bulursunuz. Zaten bu konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Jungkook'u sevmiyor olabilirsiniz ya da herhangi bir idolü, ya artık idolü falan geçiyorum bir insanı. Ama onun hakkında yalan yanlış haberler yapmak da zorunda değilsiniz, kendinize gelin. Bu sözümden de kimse üstüne alınmasın. Bu tarz ve bunun gibi kişiler hakkında böyle bir konuşma yaptım. Daha fazla tadımız kaçmadan üçüncü haberimize geçelim. Üçüncü haberimizde Seda Akgül adındaki bir kadın B T S üzerinden doğru olmayan söylemlerde bulundu ve haklı olarak da B T S fanları buna tepki gösterdi ve bence çok haklılar.
Programda olan olayı sizlere anlatıyorum. Öncelikle programda yakışıklılık sıralamasına bakıyorlar ve ikinci sırada Tay olunca Seda Akgül kendisinin yakışıklı olmadığını belirtiyor. Bunda bir sorun yok. Buraya kadar her şey güzel, yakışıklılık göreceli bir kavramdır, yani zevk meselesidir. O yüzden buna karışamam, ama sonrasında Japoncukları sevmiyorum dediğinde bu bir ırkçılık oluyor ve doğru olmuyor. Tabii ki de benim açımdan. Bence herkes böyle düşünmeli. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videodaki haberleri kendi açınızdan saygı çerçevesi içerisinde düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şunu da tekrardan söylemeliyim ki iki bin yirmi bir umarım bütün insanlık için çok huzurlu ve sağlıklı geçer. Hoşçakalın.